Evet, burada da birkaç tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Avaji koye somya koçu. Ha koye somya ha.
Birkaç tane de burada var. Bunları da çekelim. Bir tane burada. Burada. Birkaç tane de bu, dört tane de burada. 1, 2, 3, 4. Görmüş olduğunuz gibi kaya parçası gelip buraya çarpmış.
Hoş bir hatı. Ha پنشیت پرکابین ha. Ne kıl banke. Bal vene larda ama trane ra. Hava ama vebin.
İlgili bize durumu anlatabilir misiniz?
Tabii ki de anlatabiliriz. Durumu şöyle anlatalım. Şu anda olayın yaşandığı yere geldik. Olay dün gece yaşanmış. Yani dün gece değil de daha doğrusu saat 4'te, yani sabaha doğru. Görmüş olduğunuz gibi kaya buradan düşmüş.
Şu gördüğünüz karın üstüne mi düşmüş?
Biraz yakınlaştırabiliriz. Kaya oradan düşmüş.
Şu yüksek dağdan düşmüş herhalde karın üstüne.
Çobanlarımız da burada sürü otlatıyordu. Gösterebilirsiniz şurası.
Şurası şu.
Evet. İşte burada otlatırken o anda kaya parçası düştü. Saydığımıza göre 20'ye yakın kuzumuz telef olmuş durumda. Ama Allah'a şükür şu anda çobanlarımız iyi. Sağlık durumlarıyla herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyiler. Yani kıl payı atlatmışlar daha doğrusu. Mecburuz çünkü sarp bir yer. Çok çetin bir coğrafya. Otlak alanlarımız az. Bundan dolayı kuzularımızı buraya getirerek bu riski göze almış durumdayız. Mecbur, yapacak bir şey yok. Ama sevindiğimiz şey, ya aldığımız güzel haber, çobanlarımız yani kıl payıyla bu durumu atlatırken biz çok çok sevindik. Allah'a şükür onlara bir şey olmamış.
Çok geçmiş olsun.
Durum böyle.
Yani kaç tane telef olduğuna dair herhangi bir bilginiz var mı? Şu anda herhalde çoban çoban yanında telef olanlar gözüküyor.
Şu anda ölmüş Evet, ölmüş kuzuları saydık. 20'ye yakın kuzularımız ölmüş. Çoğunu da kestik. Yani kaç şey 8'e yakın da böyle. Gördüğünüz gibi bir parça da burada. Büyük bir kayanın parçası da burada. Diğeri de ta şuraya kadar gitmiş. Bunlar sürünün içinden geçmiş. Evet, bu da benim köpeğim. Başına bir taş düşmüş. O da durumdan etkilemiş. Olay onu da vurmuş.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sabaha doğru saat 4 sularında bu büyük kaya parçası kuzularımızın içine, yani sürünün içine geçmiş. Sürünün içinden geçmiş. Baya sürünün kuzuları şey oldu, telef olmuş durumda. İşte görmüş olduğunuz gibi böyle parçalar ta buraya kadar gelmiş. Evet, şimdi yukarıya çıkıp durumun akıbetini öğrenmeye çalışacağız. Umarım çobanlarımıza bir şey olmamıştır.